Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Amma ba'd. Değerli kardeşlerim, dil bilgisi gramer dersimizin ikinci dersine geldik. Ee, tabii yine hatırlatalım, bu dersimiz Durusu'l Luğati'l Arabiyye kitabının ünitelerinin gramer konularının şerhi niteliğindedir. Yani açıklaması niteliğindedir. Yani ayrı bir kitaptır. Ed-dersu thani, ikinci ders arkadaşlar. Daha önce açıklamıştık. Eth-thani sıralı sayma sayısıdır. Zaten Durus kitabındaki ikinci ünitemiz zâlike ile alakalıydı. Zâlike arkadaşlar işaret zamiridir, işaret ismidir ve yakındaki bir şeyi değil uzaktaki bir şeyi ifade etmek içindir. Mesela hâze kitabun dediğinizde bu kitaptır. Hâze yakındaki bir şeyi işaret etmek için kullandığımız bir kelime. Ancak zâlike biraz daha uzaktaki bir şey için kullandığımız bir kelimedir. Bakalım zâlike'nin gramer açıklaması ne şekilde? Zâlike şu manasında ismu işaretin işaret zamiridir. Bu şekilde not alabilirsiniz. Lil mufredi, müfret içindir. Bakın li henüz sıfırdan başlayan arkadaşlar li harfi cerini görmediler. İçinlik manasında ileride göreceksiniz. Müfret kelimesi de tekil manasında. Yani tekil biliyorsunuz Arapçada kelimeler tekil, ikil ve çoğul olarak üçe ayrılıyor. E, müfret tekildir. Musenna ileride göreceğiz. İkildir. Cemi ise çoğuldur. Müfret burada tekildir. Lil mufredi müfret içindir. Yani zelike sadece müfret için kullanılır. Hani siz iki şeyi e, işaret ettiğinizde zelike'yi kullanamazsınız. Neyi yapacaksınız? Zelike'nin ikilini kullanacaksınız ya da çoğulunu ileride göreceğiz tabii bunları ama yani burası müfret için, kafanızı çok karıştırmak istemiyorum. Yani tekil için kullanıyoruz sadece. Bunu da bilelim. El muzekker ve yalnızca müzekker için kullanıyoruz. Bunun müennesi de var. Tilke. Bu da ileride gelecek. Yani mesela siz müennes bir şeye zelike diyemezsiniz yani. Ee, mesela zelike seyyaratun diyemezsiniz. Tilke seyyaratun demeniz gerekiyor. O yüzden bunlar önemli. Zelike müzekker kelimelerin başına gelir. Evet, müfret için tekil ve müzekker için yalnızca erillik ifade edenler için ve el-ba'idi ve uzaktaki bir şeyi ifade etmek için. Çok çok uzaktaki değil, normal uzaklıktaki bir şeyi ifade etmek içindir. Ve aynı zamanda el-akili hem akıllı varlıklar içindir. Yani zâliker raculu dediğinde bu adam akıllı varlık, insan akıllı varlıktır. Zâliker raculu ya da zâliker raculun dediğinizde bu adamdır manasında. E, bu akıllı varlıklar için. Ve gay ve gayri ve gayril akili yani akılsız varlıklar için de gayri olumsuz yapıyor.
El akil akıllı, gayri akili akılsız demek. Akılsız varlıklar için mesela zâlike kitabun, yani bu kitaptır dediğinizde kitap akılsız bir varlıktır. E, dolayısıyla hem akıllı hem de akılsız varlık için zâlike kullanılıyor. Tıpkı heze gibi. Hem akıllı hem akılsız için kullanılıyor. Müzekker de aynı. Heze'de de zâlike'de de. Müfret de aynı. Zâlike'de de bir de he'de de aynı yani. Sadece he'de karib yani yakın için kullanılıyor, kullanılıyordu. Zâlike ba'id için kullanılıyor. Devam edelim, örneklerimize bakalım. Mesela el-akil akıllı varlıklar için örneklerimiz. Zâlike raculun. Bu adamdır demeyeceğiz tabii ki. Hâzer raculun deseydi bu adamdır olacaktı. Zâlike raculun şu adamdır diyeceğiz. Zâlike şu manasında. Zâlike muderrisun şu e, öğretmendir. Zâlike talibun şu e, öğrencidir. Yine gayrul akili akılsız varlıklar için. Bunlar akıllı varlıklar için. Zaten akıllı varlıklar insanlar. Bir de akılsız varlıklar. Akılsızın içine cansız varlıklar ve hayvanlar da giriyor. Zâlike necmun bu yıldızdır. Ve pardon bu değil şu dememiz gerekiyor. Zâlike necmun şu e, yıldızdır. Zâlike beytun şu evdir. Zâlike hisanun şu attır şeklinde örneklerimizi inceliyoruz. Dikkat ederseniz zâlike'den sonra gelen kelimeler e, nedir? Elif lam almamıştır arkadaşlar. Zaten işaret, işaret zamiridir. Elif lam almadığı için de tenvinli olmuştur. Bunu e, önümüzdeki derste göreceğiz yani niye böyle olduğunu. Zaten zâlike işaret zamiridir. Bir şeyi işaret ediyorsunuz. Evet. Men hâde. Şimdi men kim manasındadır? Zaten demiştik sadece el-akil e, akıllı varlıklar için kullanılan bir soru edatıdır. Kim manasındadır? Men hâde. Bu kimdir? E, ve men zâlike şu kimdir? Manalar bu şekilde. Men hâde bu kimdir? Diyor ki bunu şimdi bu cümleyi açıklıyor. Diyor ki sualun bir sorudur bu. Men hâde bir sorudur. Anil karibi yakındaki bir şeyi ifade eden bir sorudur. El akili akıllı varlıklar için. Yani akıllı varlıklar için yakındaki bir şeyi ifade eden bir sorudur. Men hâde yani cevabı akıllı bir varlık olacak. İşte hâde raculu mesela bu adamdır. Hâde raculun bu adamdır. Hâde veledun bu çocuktur. Hâde talibun bu öğrencidir vesaire. Men hâde bu kimdir? Hâde mudirun bu müdürdür. Men hâde bu kimdir? Hâde imamun bu imamdır. Yani şu üç, bir, iki, üç tane soru ve iki tane cevap. Bunlar şu tanıma muhataptır arkadaşlar. Sualun anil karibil akili. Yine men zalike, men sadece akıllı varlıklar için kullanılıyordu. Ee, bunun dışında kalan hayvan, cansız varlıklar vesaire bunlar bunun dışında kalıyor. Men zalike şu kimdir? Yine men zalike şu kimdir? Men zalike şu kimdir? Bunu açıklıyor. Men zalike'yi sualun bir sorudur. Anil ba'idi uzaktaki bir şeyi ifade etmek için, el akili akıllı varlıklar için. Tamam mı arkadaşlar? Yani akıllı varlıklar için ya uzaktaki bir şeyi ifade eden bir sorudur. Ancak diğerinde el karib demişti, yakındaki bir şey. Ama ba'id uzaktaki bir şey. Tamam mı arkadaşlar?
Men zâlike şu kimdir? Zâlike muderrisun. Şu öğretmendir. Men zâlike şu kimdir? Zâlike talibun. Şu öğrencidir. Mehede, me'yi zaten açıklamıştık. M akılsız varlıklar için e, kullanılan soru edatıdır. Mesela bir insan için mehede diyemezsiniz. Yani bu nedir? Hayır, menhede bu kimdir demeniz gerekiyor. Çünkü akıllı varlık insan yani. Mehede bu nedir? E, tabii M akılsız varlıklar içine giren de cansız varlıklar ve hayvanlar arkadaşlar. Ve mezalike mehede bu nedir? Ve mezalike şu nedir? Mehede açıklıyor bunu. Diyor ki mehede nedir? Bu nedir yani? Sualun bir sorudur. Anil karibi yakındaki bir şey ifade etmek için, gayril akli akılsız varlıklar için. Yani akıllı varlıklar için bunu kullanamayız. Mehede bu nedir? Hede hacerun bu taştır. Mehede bu nedir? Hede himarun bu eşektir. Bakın eşek cansız bir varlık değil ama akılsız olduğu için mehede şeklinde soruyoruz. Men hede şeklinde soramayız yani. Eşek için bu kimdir diyemeyiz yani. Evet, bu iki tane sondaki e, soru ve cevap da şuna bağlıydı, şuna muhataptı. Burada da yine mezalike bunu açıklıyor. Diyor sualun bir sorudur anil ba'idi uzaktaki bir şey ifade eden gayril akli akılsız varlıklar için. Yani siz e, yine bir insan için mezalike bu nedir diyemezsiniz. Men zalike yani şu nedir diyemezsiniz. Men zalike dersiniz. Şu kimdir şeklinde sorarsınız. Mezalike şu nedir? Zalike lebenun şu süttür. Mezalike şu nedir? Zalike kittun diye bunu ifade ediyoruz arkadaşlar. Bugünkü dersimiz bu kadar. İnşallah bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle.